Herkese merhaba. Bu Maçlar Kaçmaz'ın yeni bölümüne hoş geldiniz. Bu hafta da yine ülkemizde ve Avrupa'da önemli karşılaşmalar var. İlk olarak Süper Lig'de haftanın maçı Trabzonspor-Fenerbahçe. Bu dev maçta heyecanlı bir mücadele bizleri bekliyor. Fenerbahçe bu sezonun en fırtına performanslarından birini sergiliyor. 19'da 19 yaparak Trabzon'a karşı dev maça gidiyor Sarı lacivertli takım. Ancak şunu söylemek lazım. Savunma hattının çok kritik isimleri Djiku, Becao bu maçta yer alamayacak. Belki de daha da önemlisi Fred'in oynayamayacak olması. Bu ligin X faktörü Brezilyalı Fred ve bu maçta yok. Burada İsmail Hoca'nın yapacağı reaksiyon değişimleri bence önemli olacak Fenerbahçe adına. Trabzonspor'da tabii Abdullah Avcı ile beraber yeniden bir yapılanma içinde çıkış arıyorlar, farklılık istiyorlar. Fenerbahçe Trabzonspor rekabetinde her zaman üst seviye bir frekans vardır. Burada Abdullah Hoca geleceğe dair umutlu bir mesaj vermek isteyecek takımıyla beraber hücum hattında da duran toplarda Onuachu ile beraber dikkat çekebilen, tehlikeli olabilen bir Trabzonspor göreceğiz. Ben özellikle bu karşılaşmada Fenerbahçe'nin favori olduğunu hala düşünüyorum eksiklere rağmen ve fakat iki tarafında gol bulma ihtimalinin yüksek olduğu fikrindeyim. Newcastle United Arsenal mücadelesi Premier Lig'de haftanın en keyifli maçlarından biri olacak. Newcastle hafta içinde Carabao Cup'ta Manchester United'ı yenmeyi başardı. Arsenal'da Jesus'un yokluğunda Nketiah'ın hat-trick'lik performansıyla hücum hattında sıkıntı yaşamayacağını anladı. Şimdi şunu söyleyelim. Bir Botman eksikliği var ama ligin en iyi kalesini gole kapatabilen takımlarından biri Newcastle United. Ve bununla beraber ön tarafta Trippier'in servisleriyle, Almiron'la, Wilson'la gole uzanabilen bir takımdan bahsediyoruz. Newcastle'ın kalesini gole kapatmasına karşılık Arsenal hücumda problem çözücüsünün çok fazla olduğu bir takım. Her ne kadar Odegaard zaman zaman bu konuda uzak kalsa da Odegaard'la, formda ben buradayım diyen Nketiah'la, gerektiğinde Martinelli ile ve elbette takımın en önemli silahı Bukayo Saka ile beraber bu sorunlar çözülebilir. Bir yandan da şunu görmek lazım. Bu maç sıkışık bir karşılaşmaya da gidebilir. Ancak erken atılacak bir gol baraj kapaklarını erken açabilir. Bunu da not olarak düşelim. Maç beraberliğe yakın gibi duruyor. Ben iki tarafın da gol bulacağını düşünüyorum. Süper Lig'de Antalyaspor'la Beşiktaş karşı karşıya gelecek. Şöyle bir istatistik vereyim. Son 5 maçta Beşiktaş 3 kere kazanmış, 2 kere berabere kalmış takımlar. Antalyaspor'un galibiyeti yok. İstatistikler, yakın tarih bize bunu anlatıyor. Ve fakat Beşiktaş'ın bir de kaoslu durumu var. Bunu da atlamamak lazım. Seçim sürecine girildi. Adaylık konusu, Burak Yılmaz'ın geleceği, Ghezzal'ın Düzenli sakatlık yaşaması, oyuncuların performanslarını istedikleri gibi yukarıda tutamaması gibi gibi birçok problemi var Beşiktaş'ın. Antalyaspor 12. sırada, zaman zaman iyi oyunlar sergileyen bir takım. Maçın Antalya'da olması durumu bir avantaj ev sahibine elbette ekliyor. Beşiktaş biraz Burak Yılmaz'la gemiyi zararsız bir şekilde yanaştırmaya çalışan bir takım görüntüsünde. Ben iki takımın da gol bulacağı bir karşılaşma bekliyorum. Avrupa'nın belki de en keyifli, en önemli mücadelesi bu hafta Bundesliga'da oynanacak. Borussia Dortmund'la Bayern Münih karşı karşıya gelecek. Hala hepimiz Borussia Dortmund'un geçen sene kaybettiği, adeta Bayern Münih'e hediye ettiği şampiyonluğun sızısını biraz hissediyoruz açıkçası. Der Klassiker bu maçın adı ve sahada yıldızlar olacak, önemli isimler olacak. Son 5 maçta Borussia Dortmund'la Bayern Münih karşı karşıya gelirken 4 kere kazanmış Bayern Münih. Bir de beraberlik var. Yani yakın tarihte gösteriyor Bayern Münih'in bu anlamda dominasyonunu. 9 maçta 12 golle rekor bir şekilde Bayern Münih kariyerini başlatan, devam eden, 2 hat-trick yapan bir Harry Kane var. Çok heyecanlı ve büyük maçları çok sever, unutmayalım. Liderliğe adımını atıp geri kalmak istemeyen ve artık vites arttırmak isteyen bir Bayern Münih var. Her ne kadar Tuchel tartışmaları olsa, kupada elenmiş olsalar da bu maçta ben Bayern Münih'in Borussia Dortmund karşısında kazanacağını düşünüyorum. Dortmund'un da gol bulacağı fikrindeyim. Evet, bu haftada bu maçlar kaçmazın sonuna geldik. Bakalım haftaya hangi maçlar kaçmayacak?